Evet değerli ziyaretçiler, şimdi sizlere M H R S uygulaması üzerinden nasıl aşı randevusu alınabileceğini göstereceğim video olarak. Öncelikle uygulamayı buluyoruz. Telefonumuzdan tıkladık. Sistemin açılmasını bekliyoruz. T C kimlik numarasını girdik. Şifremizi girdik. Giriş yap diyoruz. Burada alınmış bir tane randevumuz var bizim ama yeni randevu alabilmek için aşı randevusu kısmı var burada. Ona tıklıyoruz. Hastaneden mi, aile hekiminden mi, örneğin evde aşı randevusu mu alacağız? Ona göre tercihimizi yapıyoruz. Evde aşı randevusu için eğer yetmiş beş yaş üstü değilse onay vermiyor. Ona ilişkin bir uyarı çıktı. Onu denedik. Aile hekimi randevusuna tıklıyoruz. Kendi aile hekimimiz mi yoksa başka aile hekiminden mi randevu alınacak? Onu soruyor. Örneğin kendi aile hekimimizden, işte bakın burada aile hekimi çıktı. Covid on dokuz aşı randevusu al butonuna tıklıyoruz. Aradığınız kriterlere uygun randevu bulunamamıştır dedi. Kendi aile hekimimiz demek ki Covid on dokuz aşısı yapmıyor. Başka aile hekimi tercih edebilirsiniz. Konuma göre yaptık. Örneğin bir Nisan ve iki Nisan on bir ile on dört saatlerinde aşı randevusu verebiliyor. Dilersek onu tercih edebiliriz. Veyahut da geldik. Hastane randevusu dedik. Konuma göre, bulunduğunuz ile göre bir konum belirtiyorsunuz. Hastane seçimi yapıyoruz. İldeki hastaneleri bize veriyor. Bursa Devlet Hast-, Mudanya Devlet Hastanesi, Bursa Şehir Hastanesi, Özel Ceylan, Bursa Dört Çelik, Medikabil Hastanesi gibi çeşitli hastane sıralaması var. Kilometreye göre burada belirliyor. En yakın olandan en uzak olana doğru. Genellikle o şekilde bir sıralama izliyor. İstediğiniz hastaneden o şekilde randevu alabiliyorsunuz. Randevunuzu aldıktan sonra karşınıza şöyle bir ekran çıkacak. Saatini, tarihini karar verdikten sonra buradan da bunları paylaşabiliyorsunuz. Veyahut da alarm kurabiliyorsunuz. Burada alarm işareti var örneğin.